Merhaba arkadaşlar. Az önce bir video çekmiştim. Onu kapatmak zorunda kaldım çünkü tek elle işlem yapamıyorum. Bakın. Kapkara olmuştu. Kapya biberler yapışmıştı tencerenin dibine. Artık e, yanıktan ziyade ne derler? Böyle bir üstünü de kapatalım. Öyle bir yapıştı ki. Bayağı kötü yandı. Hatta bir tane cezve var. Keşke onda da aynı şeyi uygulasaydım diyorum. Bakın nerede? İşte burada bakın şu an burada soğan kabukları var. Neden? Bakın görüyor musunuz dipteki yanıkları? Ben bunu böyle biraz daha kaşıkla falan kazımaya <laughs> çalıştım. Meyve bıçağıyla da. Bir delik oluşmuş. Hemen şurada dipte. Çok şaşırdım <laughs> olmasına açıkçası. Lakin böyle bir şey deneyebilirdim. Son halinde kapak resmi olarak ekleyeceğim.